L G S Çalışma Kitabı Matematik birinci Ünite Çarpanlar ve Katlar Üslü İfadeler otuz yedinci Soru. Bir tarla fıskiye sistemi yerine damlama sistemi ile sulandığında yüzde kırk oranında su tasarrufu sağlanmaktadır. Bunu açıklayalım. Eğer fıskiye sistemiyle yüz birimlik bir yüz ton su harcarsak o zaman damlamayla yüzde kırk tasarruf yaparsa altmış ton su kullanacak demektir. Hasan amca alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayı. Alanları dönüm cinsinden farklı birer doğal sayıya eşit olan, buraya dikkat edelim, dönüşte kullanacağız burayı. Eşit olan iki tarlasından birini fıskiye, diğerini damlama sistemi kullanarak sulamaktadır. Hasan amca tarlalarını sulamak için harcadığı toplam suyun yarısını fıskiye sistemi, diğer yarısını damlama sistemi ile suladığı tarlaları için kullanmaktadır. Yani şöyle düşünelim. yüz ton suyu var. yüz ton suyu olsun. O zaman yarısını, yani elli tonunu, elli tonunu fıskiye ile. O zaman geri kalan elli tonunu da elli tonunu da damlamayla. Damlama ile. Şimdi fıskiye ile elli tonla elli ton su ile X dönüm suladığını düşünelim. Suladığını düşünelim. Şimdi acaba damlamayla X dönümde X dönüm için X dönüm için kaç ton su kullanacak? Yani aynı miktarda e, tarlası olduğunu düşünelim ama e, X dönümü damlamayla. Ne, ne dedik? Yüzde kırk tasarruf yapıyor. Yani yüzde altmışını kullanıyor. O zaman ellinin yüzde altmışını alırsak sıfırlar sadeleşti. otuz ton olur. Değil mi? Bu da tondu. Demek ki otuz tonla X dönüm tarlayı suluyor. X dönüm tarlayı suluyor. Bunu bulduk. Bunu da bulduk. Dönümleri bulduk. Şimdi toplam elli ton suyu vardı. E, otuz tonuyla X dönümü kullan suladı. O halde, o halde elliden otuzu çıkarırsak demek ki elinde yirmi ton daha su var. Şimdi yirmi tonla ne kadar e, tarlayı sulayabilir? O zaman burada bir orantı kullanalım. otuz tonla x dönüm kullandıysa yirmi tonla kaç dönüm kullanır? Şuna dönüm diye yazalım. Evet. Bu orantı bir doğru orantıdır. Yani içler dışlar çarpımı yaparız. Evet. otuz çarpı soru işareti eşittir yirmi çarpı x. O zaman soru işareti yirmi x bölü otuz olur. Eğer sadeleştirmeleri yaparsak, yani sıfırlar gitti, iki x bölü üç dönüm tarlayı sulamış olacaktır. O halde üç parça tarlayı elde etmiş olduk. O halde toplam dönüm x burada var. Bir tane de burada var x. Bir tane de şurada var x değil iki x bölü üç. Bunu soruyor bize. X'leri toplarsak iki x artı iki x bölü üç. Bunun paydasında bir var. üç ile genişlettik. O zaman altı x artı iki x bölü üç o da eşittir sekiz x bölü üç oldu. Şimdi bakın ne demiştim? Farklı birer doğal sayıya eşit. Demek ki bunun sonucunun bir doğal sayı olması lazım. Doğal sayı. Doğal sayı. Yani pay, pay, e, kesirli bir sayı olmayacak. O zaman ilk değer olarak aklıma x yerine üç yazmak geliyor. Yani sekiz çarpı üç bölü üç eşittir sekiz dönüm olur. Ama seçeneklerde sekizi göremiyoruz. ondan başlıyor. O zaman x yerine altı verelim. üçün iki katını. sekiz çarpı altı bölü üç. altı ile üç sadeleşti. sekiz çarpı iki eşittir on altı dönüm olabilir. Doğru cevap Denizli.